Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok görüntülerimiz girdi. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor? Ferit ve kardeşi neden kavga ediyorlar? Herkes şok eden yepyeni görüntüler geldi. Ferit'le Fuat'ın kavgası herkesi şok etti. Neler yaşanıyor? Yepyeni olay yaratan fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yeni fotoğrafları izlemede kalın. Neler yaşanacak? Fuat'la eşi boşanacak mı? Herkes üzen bir görüntüyle karşınızda olmakta. İzlemede kalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.